Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Gecenin Ucunda dizisinin 8. bölüm fotoğrafları geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için görer görmez kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümünde neler olacağını bilmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi ve bildirimleri lütfen açık tutun. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.